Şimdi arkadaşlar, bugün size söz verdiğim gibi gülleri nasıl budayıp aldığımız dallarını yeniden köklendirmeye nasıl yapacağımızı göstereceğim. Önce bize ne lazım? Bir tane bağ makası, bir tane falçata yardımcı olarak bu. Bunları şöyle bırakıyorum. Bir tane köklendirici tozu. En çok söz edilen toz da bu. Şöyle yakın çek. Bu. Bu elli gram. elli gramı yirmi beş lira bu. Ziraatçılarda satılıyor. Bunun yanında macun var. Bu mavi macun. Soruyor sana neden güllerin kafasına şey sürüyorsun diye. Mavi şey. O macun. Macun sürmezsek o kafasını kesik yerden aşağı doğru e, çürüme başlıyor gül çubukları. Onun için macun olması lazım. Yaralara sürülüyor. Bu. Dezenfektan. Bu kesecek olduğumuz aletlere bunu kolonya olur, şey olur. Özel bir şey değil bu. Kolonya bu. Bağ makasını böyle dezenfekte ediyoruz ki mikroplar ölsün diye. Bu kadar bu. Bir tane yarım litrelik pet şişe. Bunu yarıya kadar sulan dolduruyoruz. İçme suyu, çeşme suyu. Yarıya kadar dolduruyoruz. Ben hazırladım. Bak benimkisi hazır. Onun için yapmayacağım. Bu paketten iki çay kaşığı toz alıp bu yarım suyun içine sağlıyoruz. Bir, bir daha sağlıyoruz. Kapıyoruz ağzını. Güzelce karıştırıyoruz. Böyle oluyor. Buraya kadar dolduruyoruz suyu. Yarım. Bu oluyor. Bunu kullanacağın kadar kullanıyorsun. Kalanını kara bir poşetin içine koyup serin bir yere bırakıyorsun. Beş tane kullanabilirsin bu suyu. Beş tane. Yani bir paket toz aldığımızda bunu bir ömür boyu demeyen ama yani yıllarca kullanacağız bunu. Çok yani. Bu kadar. Ha. Kökleyecek olduğumuz çubuklar için ben satın alıyorum şeyleri, toprakları. Kaliteli toprak bunlar. Hani kendi bahçemden, ötten berden topraklara güvenemiyorum. Bunları sonra da olsa çiçeklerimizde kullanıyoruz. Yani köklendirmeye bunları kullanıyorum. Bu markada olur. Fark etmiyor. Satın alma toprakların hepsi kaliteli. Tamam mı? Bir de perlit var. Bu zirai perlit diyorlar ama bildiğimiz perlit tozu bu. Kuskus gibi bir şey böyle bak. Bunun da bu kadarı bir poşeti beş lira. Bazı arkadaşlar kırk liraya falan alıyorlarmış. Birilerinden. Almayın yani. Pahalı pahalı kandırtmayın kendinizi. Bu toz da zaten dediğim gibi yirmi beş lira. kırk liraya satıyorlar bunu elden. Almayın. Gidin kendiniz ziraat mağazalarına oradan alın. Bu da arka tarafı. Bu kadar. Macunu da göstereyim. Aşı macunu diyorlar bunu. Bunu da isteyin ziraatçılardan. Aşımı açıyorsun. Bu kağıdını açtım zaten içinde Macun var içinde. Sürdüm mü bir saatin içinde donuyor. Kemik gibi oluyor. Oradan bir tat su mu işlemiyor şeylere. Ercan bunu çek istersen görsünler. Buralara sürülüyor bak. Yani oradan artık o şey yerden, mavi yerden su giremiyor. Kestiğimiz yerlerden. Heh, bu, bu kadar. Şimdi aldığımız çubukları nereye ekeceğiz? Saksıya para vermemize gerek yok. Bunlar nasıl olsa köklendir, köklendikten sonra bu şişeyi yaracağız, böyle pet şişeyi. Hiç zarar vermeden çubuklarımızı alacağız. Bu köklerinde o öylelikle alacağız. Şu anda böyle bir beş litrelik pet su şişesi var. Bunu keskin bir şeyle bıçakla kesiyorsunuz. Şu kesmesi çok kolay. Böyle kesiyoruz. Böyle kestik. Kestik, bunu atıyoruz. Bu kalıyor yalnız. Bundan saksı yapacağız. Altına üç dört tane delik açacağız bunun. üç dört tane delik açacağız. Sen şey yap şunu hocam, ben kapat. Ben buna dört tane delik açtım. Elimde şu demirle dört tane delik açtım. Suladım mı suları aşağı aksın diye. Yani içinde kalırsa tabii ki kökler çürüyecek. Bu kadar. Şimdi toprağını hazırlayacağım. Bunu da göstereceğim birazdan. Şimdi toprağımızı alıyoruz yanımıza. Saksımız da hazır. Altı delindi. Toprağımızı şöyle bir açalım. Dikkatlice. Bazıları kum koyuyor ama kuma pek güvenemiyorum. En garanti toprak. Şöyle alıyorum güzel simsiyah humuslu toprak. Toprak koydum. Bir kımçak. Bir avuç perlit koyuyorum. Böyle. Az bir şey. Bunu da koyayım. İkisini karıştırıyorum böyle. Karıştırıyorum böyle. Tamam. Şimdi gene toprak koyacağım. Toprak. Toprak. Perlit koyacağım. Bu perlit suladığımızda suları emiyor. Sular uzun zaman nemli kalıyor. Gene gene sulamamıza gerek kalmıyor. Bir de perlit bu sıcak tutuyor bir de. O da var. Bu saksımızı böyle o kadar kadar dolduruyoruz. Toprak perlit, toprak perlit. Böyle oluyor. Kapat Ercan şimdi. Toprağımız hazır, saksımız hazır yani. Buna ekeceğiz. Şimdi gülleri indirip gülü budarken onu da göstereceğim. <clears throat> Şimdi eldivenlerimizi geçiriyoruz elimize. Maksat elimize diken batmasın. Gülün çiçeği güzel ama dikenleri hmm, adama acımıyor yani. Şimdi gülleri budayacağız. Gel bakalım Ercan. Şuradan göster bak abilere. Buradan buduyorum. Şöyle yan kesiyorum ki yağmur falan gelirse akıp gitsin.
Şimdi bu gülüm, bu dalımızda gül yok. Gül yalnız bu dalda var. Bunu ellemeyeceğiz. Bu dursun, sonra budarım ben onu. Şimdi bunu da böyle yan kesiyoruz, böyle yan. Heh, çiğdek var burada bak. Buradan bunun bir parmak üstünden kesiyoruz. Bunu şöyle yan tarafa bırakalım. Şimdi bunu da kesiyoruz. Böyle. Bunun burasında da çiğdek var. Buralardan hep filiz patlatacak yazan. Buralardan hep patlatacak. Bunu da alalım Ercan. Şöyle dipten. Tamam. Bu kadar. Bu daha kalsın, ben onu sonra keserim. Kapat şimdi. Şimdi şu dalı alacağız. Buradan kesiyor. Bu çeşit dalların burasını böyle alacağız. Ki buradan daha çok kök salacak. Böyle. Bir, iki. Burası toprağa gelecek. Bak, yaprak yeri var burada. Bak bir, iki. Bunlar toprağa gelecek yeri. Bir, iki toprağın üstüne kalacak yer. Etiyor buna. Bunu da şöyle bir parmak üstten böyle kesiyor. Bu hazır. Bir, iki tanesi toprağa gelecek. İki tanesi de toprağın üstüne kalacak. Bunu böyle koyuyoruz. Bu hazır. Bundan da alalım. Bu da çatırmak çok. Bu nasıl olacak? Bu gene bak buradan da yaprak yeri var. Şöyle yan kesiyoruz. Böyle. Bir, iki toprağa gelecek. Bir, iki toprağın üstünde kalacak. Bunu da buradan kesiyoruz. Böyle kesiyoruz. Tamam. Bu da şimdi bunu, bu biraz çatallı bu. Bunu böyle ayırıyoruz. Ayırıyoruz. Buradan kökler salacak. Dediğim gibi bir, iki buradan kök salacak. Üç olsun. Buradan da kesiyoruz. Böyle. Bunlara macun süreceğiz sonra. Bu böyle oluyor. Bunu da aynı şekilde böyle yan yapalım ki bunu sonra göstereceğim nasıl oluyor. Böyle. Bir, iki toprağa gelecek. Bir, iki toprağın üstünde kalacak. Böyle. Kapat sen şimdi. Çok önemli bir şey. Toprağa gelecek kısmını şöyle kesiyor. Bak burada tomurcuk var. Yaprağın çıkacağı yer. Onun tam arka kısmına. Burasını değil burasını. Böyle kesiyoruz. Falçatalan kesiyorum ben. Burasını azıcık alırsın. Buradan kökleri çıkacak. Böyle hazırlıyoruz bunları. Bu hazırladığımız yeri, bak butirik asit var ya ana, biraz önce demiştim hazırladım diye. Bu benim on on beş gün önceki hazırladığım şey butirik asit. Şimdi de hazırlayıp kullanabiliyorsun. Hiç sorun olmuyor. Bunu açıyoruz böyle. Dondurma kutusuna falan döküyoruz. Böyle. Döktüm. Bunu koyalım buraya. Bak. Bu toprağa gelecek kısmı butirik asitle suyun içine böyle bir, iki, üç, dört, beş. Biraz beklettim bu kadar. Çıkarıyorum. Kenara koyuyorum böyle. Tamam. Kenara koydum. Bu da duruyor. Şimdi bunları da göstereyim. Bu çeşit dallar çıkıyor bazen bak. Bunların daha çok köklenmesine böyle kesiyoruz bunları. Bu tarafını kesiyoruz böyle. Azıcık buralardan da bir kapları kaldırtırıyoruz böyle. Butirik asit emsin diye buradan da kök patlatacak. Bunu da butirik asitin içine sokuyoruz böyle. Böyle beş on saniye tutuyoruz. Oradaki mikropları öldürüyor. O emeceğini emiyor zaten, ne kadar ne emecekse. Böyle kenara bırakıyoruz. Böyle. Bütün dalların hepsini öyle hazırlayıp, bunu da hazırlayayım, göstereyim. Bunun da şeyi burada. Dal yeri burada. Arka kısmından kesiyorsun. Şöyle. Az bir şey de buradan. Bir, iki, üç yerinden az bir şey. Böyle. Butirik asidi banzdırıyorum gene böyle. beş on saniye yetiyor. Böyle. Hepsini buraya bırakıyorum. Sonra çubukların hepsini bu çeşit hazırladım, ekiyoruz. <clears throat> Aside köklendirme şeyini sok, hormonuna soktuk hepsini çubukları. Ben zaten hazırladım hepsini. Bu işlem bitti. Şimdi macun. Macuna geldi sıra. Aşı macunu diye satıyorlar bunu. yirmi yirmi beş lira şeylerde var ama çok etkili bunu. Belki kim kaç sene kullanacaksın. Şöyle bir tahtadan bir şey yap kendine, kaşık gibi. Şöyle biraz alıyoruz. Çubukların üst kısımlarına, toprak gelecek yere değil, üst kısmına. Bak burada yara var. Kestiğimiz yer. Bunu macun sürmezsek buradan başlıyor aşağı doğru kuruma. Kimi havadan nem alıyor, şey alıyor. Ama böyle macunu sürüyoruz böyle güzelce. Çok macun gitmiyor, çok az. Böyle sürdük. Bu kadar. Bunu bırakıyoruz buraya. Sonra bunu alıyoruz. Hepsine sürüyoruz böyle şeyine. Yara olan yerlere bak. Buna da sürüyorum öyle. Kurumasın diye. Nem, rutubet almasın diye. Suyu uçmasın diye. Zaten burası toprakta. Buradan da hiç hava alamayacak. Mecbur bu filizler patlayacak. Böyle oluyor. Bunu da yapayım. Burada yaralar, belinde de yara olabilir. Bak bir kere aldım. Dün ne kadar yer yaptı. Bunun belinde de var yara. Kestim dalını. Onlara sürüyorsunuz böyle. Bak burası sürülmemiş. Geçen sene bak nasıl aşağı doğru kurumuş bak. Macun olsaydı bu kurumayacaktı. Macun yok, kurumuş. Bende yoktu. Ben bu sene aldım bunların hepsini. Buraları sürüyorum gene. Bak burada sürüyorum. Yara var çünkü kesik var. Burada da var. Buraya da süreceğim biraz. Böyle sürüyoruz güzelce. Tamam, bu kadar. Bu bir saat içinde donuyor bu. Çok sert şey gibi donuyor. Zararı yok yani bir şeye. Faydası var, zararı yok. Bir tane daha yapayım sonra bunu da üstüne Şu yarasına şöyle. Bu gülün dalları güzel değil. Yani doğru çubukları yok bunun. Pek hoşuma gitmedi çubuklar ama olsun. Çok güzel açıyor bu gül. Zaten gülleri orada bak rengarenk. Bu kadar. Şimdi ben bunları ekerken de göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Macunlama işi böyle oluyor. Tamam. Bu kadar. Benim saksım hazır. Çubuklarım hazır. Ben önce böyle yapıyorum. Ben önce şöyle bir suluyorum hafiften. Şöyle hafiften suluyorum böyle. Suyu emsin aşağı doğru. Böyle. Hemen emdi zaten. Toprak şey. Fazlası da aşağıdan çıkar bunun ama nemlendi mi yetiyor yani, fazlaya gerek yok. Ektikten sonra gene iki üç günde bir takip edeceksiniz. Nemliyse sulamanıza gerek yok hiç. Ben biraz fazla suluyorum, bazı şeyleri çürütüyorum yani. Geçen ektim iki üç tanesi çürümüş. Fazla suluyorum. Bu kadar. Aşağı erdi zaten nemi. Alıyorsun çubukları böyle. Bismillah deyip şöyle ekiyorum. Bu kadar. İki tanesi aşağı geldi mi? Yani gül yaprak yerler iki tanesi geldi mi yetiyor. Üç de olabilir. Çubuğunuzun uzunluğunuza bağlı, fazla uzun çubuklar almayın. Asitlediğimiz yer, hormonladığımız yer yani. Aşağı gelecek. Bir, iki, buraya kadar bunu da koyuyoruz böyle. Tamam. Biraz sıkılıyoruz az bir şey. Bunların hepsini böyle ekiyoruz. Bak macunladığımız yerler üstte kalıyor. Aşağısı da butirik aside soktuğumuz yer böyle. Bir araya koyun bunlar hepsi. Yani alır. Ben on on beş tane kadar koyuyorum bir şişenin içine. Böyle. Zaten asidi emdi o emce kadar. Özünden gidiyor o kadar şey. Bak bunlar hep böyle. Ekiyoruz bunları. Böyle hepsi bitinceye kadar ekiyoruz. Zor bir şey yok. Bu kadar. Dediğim gibi butirik asit nasıl hazırlanıyor diye gene gene sor, soranlar oluyor. Yarım şişe su bak, pet şişe, bu yarım litrelik. Buraya kadar dolduruyorsun. Doldurmadan önce iki çay kaşığı. İki çay kaşığı o asit şeyden, tozdan atıyorsun içine. Fazla doldurman da gerek yok. İki çay kaşığı asit tozu koydun mu doldur yarıya kadar sonra kapa ağzını, çalkala hazır. Kullanmaya geldin mi gördüğün gibi hiç zaten ziyan olmuyor. Bunlar artıyor. Bunlar ister beş litre suyun içine koy da çiçeklerini sula. Zararı yok hiç, çok olmasın yakarsınız. Veya şişeye geri boşalt. Ne zaman lazım oldu kullanıyorsun. Bu hazırlamış olduğun suyu tam beş sene muhafaza edebilirsiniz. Siyah bir poşetin içine koyun. Güneş görmesin, tamam. Bu kadar. Benim diyeceklerim bu kadar. Varsa anlamadığınız bir, bir şey yine yardımcı olurum yani sayfamızda.
Şimdi üstüne bir de kahve içeyim ben de. <laughs> Hak ettim herhalde bir kahveyi. Hepinizi çok seviyorum. Benden bu kadar.